Oh, havamız değişsin. O pis Nevcihan yüzünden zaten sevincim kursağımda kaldı.
Ne oldu? Sen neye sevinmiştin?
Venüs aşk evime girdi.
Venüs mü girdi aşk evine?
Aha. Yıldız haritam diyorum, mucizelere gebe diyorum. Sen mucizelere inanır mısın?
Yani gerçekleşmediği için artık inanmıyorum.
Heh, Yiğit Bey konuştu. Neyse ya, şöyle güzel bir şarkı çıksın da havamızı bulalım.
Aç bakalım.
Ver bana. Sağ ol hadi. Efendim buyurun kahveniz. Afiyet olsun.
E kız gitsin hemen, durmasın orada.
Nasıl ya? Evet durmasın. Niye duruyor ki zaten? Git. Ne duruyorsun orada? Hello uzaylı. Biz dostuz.
Hi.
Sabahtır diyorum ki soru soruyorum sana. Acaba diyorum o Efe Ege ben miyim yani? Hani beni mi yazıyorsun?
Ay evet, sen Can'ın ekürüsü değil misin?
Ekürüsüyüm tabii canım. Hatta ekürü ne demek? Biz kardeşiz. Kaç yıldır arkadaşız, dostuz yani de. O değil. Benim karakterimin bir senaryoda hayat bulması, şahsıma münhasır kişiliğimi buraya yansıtıyor olman çok enteresan yani. Daha önce hiç başıma gelmemişti.
Gelmez ya. Gelmez tabii. O sahne oraya gelmez. Ben bunu buraya niye koy-
Aa, sahne adı ben, be, benim sahnem. Ama olmaz. Sen bayağı beni çözmüşsün. Hangi ara çözdün sen beni ya? Ha? Yani bunlar ne? Ne gizim kalmış, ne gizemim kalmış benim. Beni X-ray cihazına sokmuşsun, bir taraftan sokmuşsun, öbür taraftan çıkarmışsın. Böyle şey mi olur ya?
Sen bayağı garip bir insansın biliyorsun değil mi?
<laughs> Ben miyim garip? Peki.
Yani bağlantısız konuşuyorsun.
Ha, ben değil mi?
Evet ama sorun değil.
Bence de sorun değil. Sen normal misin? Niye soruyorsak? Nasıl olsa cevabını alamayacağız.
Ay, ya keşke bunun üstü açık olsaydı. Ayağa kalkardım, açardım kollarımı iki yana.
Ee, tutaydın onu, gitme deyeydin.
<laughs> İyi, çok fenasın ya. <laughs> Aa bak bak burayı hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım canım? Bisiklet yarışı.
Bisiklet yarışı. <laughs> Ne güzel, hep yenerdim seni. Eskiden.
Ya Yiğit,
Hı.
niye eskisi gibi yani değilsin bana karşı? Ay hiç bakma öyle. Yalan mı? Ne güzel eskiden gezerdik, eğlenirdik. Makarnacı abiyi hatırlıyor musun? Makarnacı abiye giderdik. Sen önce tabağındakileri bitirdin, sonra benim tabağımdakileri tırtıklardın. Ben gıcık olurdum.
Senin tabağındakiler daha güzel oluyordu çünkü.
Aman derin gıcık olsun da makarna falan hikaye yani.
Ya çok güzel gıcık oluyordun ama dayanamıyordum ben. <laughs>
Sonra kampa bir gittim. Ne makarna, ne muhabbet. Hayır yani beş ayda nasıl bu kadar değiştin?
Hadi oradan be, asıl sen değiştin. Döndüğünde eski derin miydin?
Evet, ben eski derindim yani sadece görünüşüm değişti. Sana karşı olan hislerim hiç değişmedi ki.
Hislerin mi?
Ama ben anladım seni yani. Şimdi sen öğretim görevlisi oldun ya. Lise mezunu derin yetmiyor tabii, anlıyorum.
Saçmalama canım, ne alakası var? Sen nasıl geldin o konuya şimdi? Yok öyle bir alaka falan.
Ne demek ne alakası var ya? E, kötü davranıyorsun bana, yanına bile yaklaştırmıyorsun, tersliyorsun sürekli.
Öyle yapıyorum değil mi?
Öyle yapıyorsun. Üzülüyorum. Yiğit artık beni sevmiyor diyorum.
<laughs> Sev... Yok öyle bir şey canım. Yani sevgiyle falan. Oğlum ne alakası var? Yok öyle bir şey.
Ay, ay inanmıyorum ya. İnanmıyorum. Çalan şarkıya bak. Allah'ım, Allah'ım bu bir işaret olmalı.
Ş- ne işareti?
İyi. Havada mis gibi aşk kokusu var, sen almıyor musun?
Aşk mı?
Evet.
Camı aç.
Söylesin.